Bugün ilimiz için, ilimiz sağlığı için, acil sağlık hizmetleri için çok önemli bir gün. Çünkü bugün 30 tane ambulansımızı hizmete alıyoruz hep beraber. 2020 yılı içerisinde 158.376 vakaya müdahale edilmiş ve 2 milyon 842 bin 772 kilometre mesafe kat edilmiştir. Ülkemizde özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sağlık hizmetleri konusunda devrim yapıldığı hepimizin malumudur. Başta tesisleşme ve tetkik, tedavi, hastane ve hekimlerimizin eğitimi dahil olmak üzere her türlü imkan bakımından dünyayla yarışır vaziyetteyiz. Özellikle erken müdahale, hastalarımızın sağlık kuruluşlarına nakli konusunda ambulanslarımızın yeterli olması bizim için fevkalade önemli. Bugün itibariyle ilimizde 84 ambulansa ulaşmış bulunuyoruz. Eski Türkiye'de ambulansın gelmediği yılları hepimiz hatırlarız. Çok şükür ki artık o günleri geride bıraktık ve 30 ambulansı hizmete alarak tamamı yeni, herhangi bir işletim maliyetini de en aza düşüren genç bir filoyla inşallah Kocaeli'deki kardeşlerim hizmet edeceğiz. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sağlık Bakanımıza ve Sağlık Bakanlığımızdaki her kademedeki yöneticilere, özellikle ilimizin sorunlarını yakından takip eden, bizlerin işlerini kolaylaştıran ve ilimize destek olan sayın vekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve özellikle bu pandemi sürecinde fedakarca çalışan sağlık personelimize minnet ve şükran duygularımızı bir kez daha ifade ediyor. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar.
Evet. Yoğun bakıma sevkinde saniyeler, dakikalar çok önemli. Onun için de ekipmanın oksijensiz kalması bir bebeğin ömür boyu serebral palsi dediğimiz nörolojik sekellerle, sakatlıklarla yaşaması demek. Onun için hastaların, bebeklerin en iyi şartlarda hiçbir zarar görmeden taşınması son derece önemli. Yok, yaptık efendim. Yukarıda